Diyanet'in pazarlık usulüyle yapılan 2 milyon liralık yemek ihalesini Kızılay yöneticisi aldı. Sevgili izleyiciler, Samsun Kızılay Müdürlüğü'nün yönetim kurulunda bulunan isim aynı zamanda AKP'li Tevfik Göksu'nun ağabeyinin başkanlığını yürüttüğü vakfın yönetiminde.
Kimsenin malı yağma edilmeyecek.
Diyanet'in Samsun'da Aşık Kutlu Dini İhtisas Merkezi'nde düzenlenecek olan yemek hazırlama ve servisi ihalesi Kızılay İl Müdürlüğü yönetiminde yer alan isme gitti. Cumhuriyet'in haberine göre 2 Ağustos tarihinde ihaleye çıkıldı. Pazarlık usulüyle yapılan 2 milyon 142 bin 621 TL'lik ihaleyi İlhan Aytaç aldı. Samsun Kızılay Müdürlüğü'nün yönetim kurulunda bulunan İlhan Aytaç, aynı zamanda İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi AKP Grup Başkan Vekili ve Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu'nun ağabeyi eski AKP Milletvekili Mahmut Göksu'nun başkanlığını yürüttüğü Yeni Dünya Vakfı'nın Samsun Şubesi'nin de yönetiminde. Aytaç'ın Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Bakan Yardımcılıkları, Samsun Büyükşehir Belediyesi gibi birçok devlet kurumundan şimdiye kadar 15 ihale aldığı öğrenildi. Söz konusu ihalelerin toplam bedeli ise 8 milyon 411 bin 108 TL.